Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Başkanlığı için adaylığını açıklayan Ali Bilir, Hatay'da basın ve seyahat acentaları temsilcileriyle bir araya geldi.
Hatay, ülkemizde, dünyada stratejik olarak çok ayrı yer olan bir şehir. Dinlerin doğuş yeri olarak bilinen, Hristiyanlığın doğduğu yer olarak tanımlanan bir şehir. Dolayısıyla kültür yönünden, tarih yönünden, gastronomi yönünden, bulunduğu konum itibariyle stratejik yönden çok önemli bir şehir. Peki bugünkü durum nedir diye baktığımız zaman bu ilgi gören şehir, turizmde ivme kazanması gereken şehir, bugün gelinen noktada nedir diye baktığımız zaman layık olduğu yerde değil. Bizler Türkiye Seyahat Acentaları Birliği olarak tabii ki tek başımıza değil, ülkemiz turizmin diğer paydaşlarıyla, Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla, Tanıtma Ajansı'yla, turizmin diğer paydaşları dediğim havayolu şirketleriyle, tur operatörleriyle, Otelciler Birliği'yle, Rehberler Birliği'yle, Taşımacılar Birliği'yle hep birlikte aynen turizmde olduğu gibi TÜRSAB'ın, Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'nin turizmde olduğu gibi bu birlikleri de yanına alarak bir lokomotif şeklinde tetikleyici bir kurum olarak Hatay'ı, Hatay gibi diğer şehirlerimizi Türk turizmine kazanması ve yeniden bir ivme kazanması için çalışmalar yapması gerektiğini biliyoruz. Bizim yapmamız gereken, Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'nin yapması gereken Hatay'daki meslektaşlarımızla, seksenden fazla seyahat ajantamızla birlikte Hatay'ın ihtiyaçları nelerdir, neler olması gerekiyor, turizm adına fuar, tanıtım, yurt dışı infoları, yurt dışından Hatay'a infolar, bunların neler olması gerektiğini dönemsel olarak zaman zaman sürdürülebilir bir şekilde birlikte tespit edip kendi bütçeleriyle birlikte Hatay turizmini ivme kazandırmak, yeniden ayağa kaldırmak için birlikte çalışma yapacağız. Göreve geldiğimiz zaman ben ve ekibimiz seçildiğimizde, ki bu olacak, her bölgemizin bağımsız bütçeleri olacak. Nasıl ba- bağımsız bütçeleri olacak? Bölgemizde bizim seksenden fazla ajantamız var. Zaman zaman yeni kurulan ajantalarımız var. Bu ajantalarımızın ödemiş olduğu aidatlar Aidatların yarısı bölgeye kalacak, bölge bütçesi olarak. Biz bölgelerimizdeki acentalarımızın ödemiş olduğu aidatlar, tabii ki buna merkezden de bütçe aktarılacak, ödemiş olduğu aidatların yarısı bu bölgede kalacak. Bölgemizdeki arkadaşlarımız, turizmcilerimiz, seyahat ajantalarımız, bölge başkanlığımız ne yapacak? İşte bugün Hatay ile ilgili önemli bir toplantı var. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği, buradaki turizmciler, turizmci meslektaşlarımız, buradaki belediyenin, ticaret odasının, valiliğin ve diğer turizm otoriteleriyle birlikte ortak bir çalışma yapalım noktası değerlendirilirken kendi imkanları doğrultusunda, kendi bütçeleri doğrultusunda anlık olarak kararını verebilecekler. Hatay gibi, Kapadokya gibi, Efes gibi ve yeni keşfedilmeyi bekleyen bölgelerimiz gibi buraların turizm tanıtımlarına hız verilecek. Bizim ülkemiz içerisinde otuz beş milyon hiç gezmemiş insanlar var. Araştırmalar bunu gösteriyor. Ve bununla birlikte yine Hatay yurt dışındaki birçok ülkeden de albenisi olan, cazibesi olan bir şehir. İnşallah bunları hep birlikte çözeceğiz.
TÜRSAB'ın ellinci yılında elli yıllık hayat birikimiyle yeni bir başlangıç yapmak için TÜRSAB yirmi beşinci dönem başkanlık adaylığını açıklayan Ali Bilir, turizm sektörünün artık bir değişime ihtiyaç duyduğunu, yeni bir görev ve sorumluluk almak için çözümsüz yaklaşımlar, uzlaşmasız ilkeler doğrultusunda aday olduğunu söyledi.
E, bildiğiniz gibi ben yirmi üçüncü dönem yönetim kurulu üyesiydim. Ondan önce İstanbul Asya Bölge Başkanıydım. yirmi dördüncü dönem yönetim kurulu üyesi oldum ve başkanımız tarafından, Firuz Bağlıkaya tarafından başkan yardımcısı olarak görevlendirdim. Ve bu görevden on gün önce istifa ettim. on gün önce istifa etmemin sebebi bizim beş yıl önce göreve çıktığımız zaman verdiğimiz sözler vardı sizlere, ajantalarımıza. Bu sözlerin artık e, bundan sonra bugüne kadar yapılmayan bu sözlerin birçoğunun yapılmadığı ve bundan sonra bugünkü anlayışla da yapılmayacağını gördüğüm için ayrılıp artık yeni bir sayfayla, beyaz bir sayfayla aday olmaya karar verdim.
Yapacağı ilklerden de bahseden Bilir, TÜRSAB'ı devletle yarışa sokmayıp kendi sorumluluklarını yapan bir kurum haline getireceğini, savurganlığa son vereceğini, TÜRSAB'ın turizmde otorite olmasını sağlayacağını belirtti.
Hepinizin bildiği bir durum var ki devletle bir çekişmezlik, bir kavga süreci var. Devletle hiçbir zaman kavga edilmez. Devlet çünkü bir bütündür. Her ne kadar ben bu kuruma siyaset karıştırmayacağım deseniz de siz bir siyasi partiyle kol kola girerseniz burada siyaset karışır. Şimdi Bugün üyelerinin cebinden, sizlerin cebinden, bizim cebimizden, ben de sizler gibi bir acantayım aslında. Klasik bir seyahat ajantasıyım. Uçak bileti satıyorum, uçak biletiyle ilgili sıkıntım var, sorunum var. TÜRSAB'dan plak alıyorum, yüksek plaka ücretinden dert yanıyorum. Personel kimlik kartlarımız, bizim kimlik kartlarımız müzelerde geçmiyor, dijitalleşmemişiz, sıkıntı yaşıyoruz. Bir sürü turlara araçlarımız giderken evraklar, dosyalar hazırlıyoruz, sorun yaşıyoruz. Yine U E T S sistemi, araç kiralama, rehberler sözleşmesi, yüksek rehber ücretleri sorun yaşıyorum. E, otellerden fiyat alıyoruz. Otel bana verdiği fiyatın altında benim müşterimi arayarak fiyat veriyor, sorun yaşıyoruz. Dolayısıyla TÜRSAB kesinlikle giderlerini, masraflarını, geçimini ajantasının cebinden aldığı aidatlarla karşılamaması gerekiyor. TÜRSAB hiçbir hizmeti için üyelerinden ücret almayacak. Bir meslektaşımız diğer meslektaşımızla, iki üç meslektaşımız bir araya gelip aynı ofisi rahatlıkla paylaşabilecek. Ee, hizmet bedeli alınmayacak. Şubelerini kapatmak isteyen ajantalarımız şube adreslerini merkezlerine alabilecekler. Bizim en büyük sorunlarımızdan birisi de personel konumuz. Her meslekte olduğu gibi bizde de önemli bir personel açığı var. Burada da şunu yapacağız arkadaşlar. TÜRSAB bir insan kaynakları havuzu oluşturacak. Yine aynı şekilde bizim en büyük sorunlarımızdan birisi de kaçak acentacılık faaliyetleri. Bunu da dijital sisteme geçerek çözeceğiz. Şu anda on altı on yedi tane ihtisas başkanlığımız var. İhtisas başkanlıklarımız çok önemli. Burada şunu da söylemek istiyorum. En başta söylediğim bir konu vardı. Bölgelerimiz kendi bütçelerini oluşturup bağımsız yönetecekler. Örnek olarak söylüyorum. Buradaki B T K başkanımızın kaç tane acentası var bölgede? doksan tane acenta. Bu doksan tane ajantanın bütün gelirinin yarısı bölgede kalacak. Yarın herhangi bir şey olduğu zaman bölge merkezden bir talepte bulundu. Denildi ki bizim şöyle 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 bir yatırıma ihtiyacımız var. Biz şunu söyleyeceğiz. Merkez buradaki idare diyecek ki ne kadar paranız varsa bunun kararı sizin, takdir sizin. Siz kendi iliniz için, Hatay için, İskenderun için bunu istediğiniz şekilde planlayabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz, kullanabilirsiniz.